Size bir şey söyleyeyim mi? Sizin en hayırlı ameliniz size en zor gelen amelinizdir. Sizin en hayırlı ameliniz nefsinize en zor gelen ameldir. Niye sabah namazı 5 vakit içerisinde daha faziletli? Çünkü nefse en zor gelen namaz. Onun için kardeşlerim, nefis kötülüğü emreder. Estağfirullah. İnnen nefse le emmâratun bis-sû illâ mâ rahime rabbi. Muhakkak ki nefis kötülüğü emreder. Rabbimin korudukları müstesna, nefsinin kötülüklerinden korunanlar azdır. Onun için nefsinizin zoruna giden şeyler sizin iyiliğinizedir. Çünkü nefis düşmandır, kötülüğü emreder. Rabbim nefsimizin ve şeytanın şerrinden bizleri muhafaza eylesin inşallah. Dosdoğru ehli sünnet vel cemaat akidesine göre iman eden ve salih ameller işleyerek salih bir kul olup rızasını ve cennetini kazananlardan eylesin inşallah. Kula verilen en büyük nimet imandır. Bizlere verilen en büyük nimet imandır. O imanla cennete gireceğiz. O iman olmadan cennete girmek mümkün değildir. Cennetin anahtarıdır. Öyleyse bir kulun muhafazası için en çok gayret edeceği ise imanıdır. Bir araba alıyoruz 3-5 liraya, onu korumak adına kilit takıyoruz, alarm yapıyoruz, kamera koyuyoruz, araba. Ama imanın muhafazası için gerekenleri yapmıyoruz. İmanın muhafazası inandığın gibi yaşamakla olur. Çünkü inandığınız gibi yaşamazsanız yaşadığınız gibi inanmaya başlarsınız. Yaşadığınız gibi inanmaya başlarsınız. İnancınız gereği olarak faizden uzak durmazsanız, faiz almaya vermeye başlarsanız vallahi bir gün gelir faizi savunmaya başlarsınız. Canım faizsiz de ekonomi olur ya. Mümkün değil ya. Bir biz mi alıyoruz? Herkes faizi savunmaya başlarsın, o zaman iman da gider artık. Onun için imanımızı muhafaza etmek için inandığımız gibi yaşamak zorundayız kardeşlerim. İşte görüyorsunuz, yaşıyoruz, büyük imtihanlardan geçiyoruz. İnandığı gibi yaşamayıp kafirleri, zalimleri dost edinenler, kafirlerle, zalimlerle beraber İslam'a ve ehline zarar veriyor, zulmediyor, ihanet ediyor.
Onun için Allah aşkına imanımızı muhafaza edelim, küfre ve nifaka düşmekten, münafık olmaktan sakınalım. Bir insan ya mümindir, ya münafıktır, ya kafirdir. Mümin, ehli sünnet vel cemaat akidesine göre iman eden ve inancı istikametinde doğrultusunda yaşamaya gayret edendir. Münafık ise dışı mümin gözüken ama içi kafir olandır. Ve İslam içinde kafirden daha ziyade tehlikelidir. Çünkü dost görünen düşman, düşman görünen düşmandan daha tehlikelidir. Onun için Mevlana Hazretleri pirincin içindeki siyah taştan değil, beyaz taştan korkarım buyurmuştur. Ve sizi aldatırlar. Vaaz-ı nasihatlarıyla, sahte gözyaşlarıyla, efendim şunlarıyla bunlarıyla aldatırlar ve ondan sonra da size en büyük ihaneti ve kötülüğü yaparlar. Onun için kardeşlerim, bu tuzaklara düşmemek için de biz ilmiyle amil, salih bir kul olursak Allah bize bir firaset verir. O firasetle hakkı batıldan ayırt ederiz. Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Estağfirullah. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهِ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Kim takva bir hayat yaşarsa, haramlardan, günahlardan, kötülüklerden sakınırsa Allah ona çıkış yollarını gösterir. İçinde bulunduğu zorluklardan, sıkıntılardan çıkış yollarını gösterir. Ve yerzukuhu, ve o kulunu rızıklandırır. Min haysu la yahtesibu. Hiç ummadığı, hesap etmediği yerden o kuluna rızık kapıları açar. Kim takva bir hayat yaşarsa yec'al lehu furkan. Allah ona furkan verir. Haramlardan, günahlardan, kötülüklerden sakınıp Allah'ın farzlarını yerine getiren, sünnete ittiba ederek bir hayat yaşayanlara Rabbim firaset, basiret verir, furkan verir, hakkı hak olarak görür, batılı batıl görür ve aldanmaz. Ama inandığı gibi yaşamazsa, günahlara, fıska, fücura dalarsa, kalbi Kalbi kararır, paslanır ve hakkı batıldan ayırt edemez olur. Batılı hak görür, hakkı batıl görür ve ondan sonra da sapıtanlardan ve şaşıranlardan olur. Onun için kardeşlerim, Allah rızası için geliniz, olanlardan ve ölenlerden ibret alalım. Hakkı batıl, batılı hak görmemek için Allah'ın emri üzere, sünnet üzere bir hayat yaşayalım. Onun için o zaman bize münafıkların nifakı, kafirin küfrü vallahi zarar veremez. Billahi zarar veremez. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu aleyküm enfuseküm. Ey müminler! Siz önce kendinizi ıslah ediniz. Allah'ın farzlarını yerine getiriniz. Sünnetine ittiba ederek yaşayınız Peygamberinizin sallallahu aleyhi ve sellem. Kendinizi kötülüklerden, günahlardan, fısktan, küfürden, şirkten, isyandan koruyunuz. Allah'a iman ve itaat üzere bir hayat yaşarsanız ne olur o zaman? La yedurrukum. Sizlere asla zarar veremez. Men zalle izehtedeytüm. Sapıtanlar siz hidayet üzere olursanız kesinlikle zarar veremezler. Siz hidayet üzere, istikamet üzere olduğunuz müddetçe sapıklar, kafirler, münafıklar, zalimler size zarar veremezler. Rabbim Maide suresi 105. ayeti kerimesinde vallahi öyle buyuruyor. Siz istikamet üzere olun, hidayet üzere olun, Allah'ın farzlarını yerine getirin, sünnete ittiba edin. O zaman sapıklar, kafirleri, fasıkları, Hristiyanları, Yahudileri, münafıkları size asla zarar veremezler. Ama biz dinimizi öğrenmiyoruz. Öğrensek Allah örneğin Münafıkun suresinde münafıkların vasıflarını anlatıyor. Onların nasıl özelliklerde olduğunu bahsediyor. Mesela ben kısaca özetlemeye çalışayım. Münafıklar diyor sana geldiler ey Resulüm, dediler ki neşhedü inneke le Resulullah. Biz şahitlik ederiz ki sen Allah'ın Resulüsün. Vallahu ya'lemu inneke le Resulü. Allah biliyor ki sen Allah'ın Resulüsün. Asla bunda şek ve şüphe yok. Ama vallahu yeşhedü innel münafıkine lekâzibûn. Münafıklar yalan söylüyor. İnanmadıklarını söylüyor. Yani münafıkların en büyük özelliklerinden, en başta gelen özelliklerinden birisi neymiş? Yalancı olmaları.
Öyleyse mümin yalan söyleyemez. Nitekim malumunuz çok duyduğunuz bir hadis-i şerifte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne buyuruyor? Ayatul münafıkı selâsün. Münafığın alameti üçtür. Başka bir hadis-i şerifte erba'un men künne fihi kâne münafıkan halisan. Kimde şu dört haslet varsa o tam dört dörtlük bir münafıktır. İzâ haddete kezibe. Konuştuğu zaman yalan söyler. 3-5 kuruş para kazanmak adına dinini satar. Bu kadar alçalır yani. Her zaman verdiğim bir misalle aklıma geldiği için söylüyorum. Bizim hafız oğlan balık halinde imamlık yaptığı bir süre bağırıyor diyor. Taze balık! Kardeşim de gelmiş diyor, ablam diyor, ona bir balık alayım göndereyim diye diyor. Tazesi 2 kilo ver yav dedim diyor. Hocam sana yaramaz bayat dedi diyor. Taze balık diye yırtınıyor. Ondan sonra da hocam çocuk yaramaz ya, okumadı bu ya. Hocam bu sözümüzü tutmuyor ya. Haramla beslenen harami olur. Eğer çocuğunu haramla besliyorsan hiç kimse de kabahat arama. Hele çocuğuna hiç kızma. Hiç kızma. Elbette bunu derken bütün yaramaz, isyankar çocuklar haram yiyor demiyorum. Asla. Ama haram yemek çocuğu harami yapar. Haydan gelen huya gider demiş atalarımız. Tüccarın birisi, süt satan birisi gemiye binmiş, yolculuk yapıyor. Alışveriş için bir beldeye gidecek. Parası kesesinde, korkusundan da cebine de koymuyor. Böyle devamlı elinde taşıyor. Uykusu gelmiş, çıkmış güverteye, keseyi böyle elinin altına koymuş. Uyurken gemide de işte yolcuları eğlendirmek, oyalamak adına maymun türü, şempanze türü yaratıklar varmış. Uyurken gelmiş, kapmış keseyi bundan. Doğru güvertenin direğine çıkmış, tırmanmış, oturmuş üzerine, keseyi açmış, paraları bir denize atıyor, bu bunun üzerine, bir denize, bir bunun üzerine. Çırpınıyor, kaptan kurtar paralarım gidiyor falan. Orada da bir alim, bilge kişi var. Adam kese bitinceye kadar maymun denize, göle, buna üzerine atıyor. Geliyor yanına, sen ne yapardın diyor. Süt satardım diyor, sütçülük yapardım diyor. Doğru söyle diyor, sütüne diyor, su katar mıydın diyor. Kattığım olurdu diyor. Hiç tepinme o zaman diyor. Sudan gelenler suya gidiyor, sütten gelenler sana geliyor diyor. Hiç tepinme o zaman.
Onun için İslam'da her şeyin aslı esası halal lokmadır. Estağfirullah. Ya eyyüher rusul. Ey peygamberler aleyhisselam. Ey onlara ittiba eden müminler. Külü halalen tayyibe. Önce halal ve temiz yiyin. Külü minet tayyibati. Önce temiz helal yiyin. Ve'melû saliha. Ondan sonra cuma namazına gidin. Ondan sonra oruç tutun. Ondan sonra diğer ibadetleri yapın. Hac yapın, umre yapın. Önce halal ve temiz kazanın. Eğer lokmanız haramsa ibadetler zorunuza gider. Haramlar size sevgili gelir, kolay gelir. Çünkü haramla beslenen vücut cehennem ateşinde yanacak. Dinliyor burada hoca efendiyi, vaizi. Vallahi hoca doğru konuştu ya diyor. Tamam kılalım namazı. Tamam tutalım orucu. Tamam yapalım. Camiden çıkıyor, bir şey yok. Gitti. Niye? Lokmalar bırakmıyor. Yaptırtmıyor. İtaat ettirmiyor. Onun için önce halal ve temiz yiyin, sonra salih amel işleyin. Rabbim nefsimizi ve neslimizi halal ve temiz lokmayla besleyenlerden eylesin inşallah. Demek ki münafığın birinci en önemli özelliği konuştuğu zaman yalan söyler. Halbuki Peygamberimiz buyuruyor, mümin yalan söylemez. İmanla yalan bir arada olmaz. İnsana sadakat yaraşır görse de ikrah, doğruların yardımcısıdır Hazreti Allah. Yalancılık kazandırır gibi gözükür ama sonunda iyi batırtırır. Doğruluk belki kaybeder. Allah seni samimiyet testinden geçirir. Sonunda kazanan sen olursun. Çünkü Estağfirullah, İnnallâhe ma'as sadikin. Allah yalancılarla değil, doğrularla beraberdir. O yalancı münafıklar, o hainler geldiler, yerleştiler, askeri ele geçirdiler, hakimleri aldılar. Sonunda Allah sıfıra müncer etti. Çünkü Allah yalancılara, münafıklara hidayet vermez, yardım etmez. Değdi mi şimdi? Bütün bunları elde etmek için namazı terk ettirdin, orucu terk ettirdin, içki içirdin, tesettürü terk ettirdin. Eline ne geçti? Ama şunu da söyleyeyim, kusura bakmayın. Ben bildiğim doğruları söylemek gayret ederim. Bizlerde de kabahatler az değil.
Oğlumuz efendim savcı olacak, oğlumuz kaymakam olacak, oğlumuz vali olacak, oğlumuz efendim subay olacak. Ne yapalım, hoca da fetva veriyormuş. Açık gelin alalım, namazını imayla kılsın, orucunu tutmasın, içki de içiversin, oğlum subay olacak diye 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 biz de bunları kabullendik. Ya böyle din olur mu ya? Ne, hangi ayet hadiste yazıyor diye tavır koymadık. Terk etmedik, işimize geldi. Oğlum subay olacak ya. Oğlum kaymakam olacak. Kaymakam babası olacağım dedik. Ya olur mu böyle bir şey? Başka bir hocalara duyma, sorma ihtiyacı duymadık. Olur mu ya? Salatu rak'atel fecr hayrun mined dünya ve ma fiha. İki rekat sabah namazı, iki rekat sabah namazının mükafatı ne kaymakamlık, ne valilik, ne cumhur reisliği, dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır. İki rekat sabah namazı dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır. Sahabe, başta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o namazı terk etmemek adına Mekke-i Mükerreme'yi terk etti. O namazı terk etmemek adına anasını babasını terk etti. O namazı terk etmemek adına vallahi hanımını terk etti. Kocasını terk etti, Medine-i Münevvere'ye hicret etti. Habeşistan'a hicret etti. Biz kaymakam vali olmak adına namazı terk ettik. Orucu terk ettirdik. Tesettürü terk ettirdik. Bütün peygamberler küfür diyarından İslam diyarına hicret ederken bunlar kalktı, İslam diyarından küfür diyarına gitti. İslam'a, nerede bir İslam'ı faaliyet var, bombalar yağdıran, kan akıtan, gözyaşı akıtanlara sana diyecekler ki gel İslam'a hizmet et. Burada diyecekler, öyle mi? Onun için Allah aşkına işte bizlerde de firaset o yönden eksikti. Neden? İnandığımız gibi yaşamıyorduk. Lokmalarımız tertemiz olsaydı, halalinden kazansaydık, önce din deseydik, gide dünya kala din deseydik, gam değildir gide dünya kala din, gam odur ki gide din kala dünya deseydik, böyle aldanmayacaktık. Bu haller başımıza gelmeyecekti. Meşru gayelere meşru vasıtalarla gidilir. Mecellede kaidedir. Şimdi ben size sorsam hanginiz kabul eder? Ben çıksam, sizin dükkanlarınızda, kasalarınızdaki paraları soysam, çalsam, ana hoca ayıp değil mi ya, bir de kürsüden vaaz ediyor deseniz haklı olarak. Ben de desem ki, dur kardeşim ya, ben bu paraları çalıyorum ama Filistinlilere göndereceğim, Afrikalara göndereceğim desem, öyle mi ya, o zaman helal diye hanginiz diye fetva verir?
Hanginiz fetva verir? Öyleyse tamam ya çalabilirsin diyebilirsiniz. Ama kaymakam olacak, vali olacak, İslam'a hizmet edecek, açıl helal. İçki iç helal, zina et helal. Bunları kabullendi bu ümmet. Olur mu öyle şey demedi. Sorgulamadık bunları. Hocam böyle şey olur mu demedik. Çünkü oğlumuz vali olacaktı, kaymakam olacaktı, savcı olacaktı. Oldu diye kasanıyorduk. Onun için unutmayalım, İslami düsturdur. Meşru gayelere meşru vasıtalarla gidilir. Yani kaymakam olmak istiyorsun, olabilir. Doktor olmak istiyorsun, olabilir. Ama bunu olurken zengin olmak istiyorum, olabilir. Ama meşru dairede şeriatın dışına çıkmadan doktor olacaksın. Şeriatın dışına çıkmadan vali olacaksın. Şeriatın dışına çıkmadan ne olacaksan olacaksın. Onun için o sahabe, dediğim gibi o Hazreti Bilal-i Habeşi radıyallahu anh, o Ammar bin Yasir, o Sümeyye annemiz kızgın kumların altında enayi değildi yani o canını verip de şehit olurken. Çünkü dini korumak için her şey feda edilir de din, iman hiçbir şey için feda edilmez. Bir müminin koruması gereken 5 esas vardır. İmanı, namusu, malı, canı ve aklı. Bunları korumak için Allah farzlar, emirlerde bulunmuş. Bunları korumak için yasaklar koymuş. Hırsızlık haram demiş, mala haram. Zina haram, namusa zararı var. İlahir. Bunlardan da ikisi asla vazgeçilmez. Öbürlerinden gerekirse malından da vazgeçebilirsin. Gerekirse de canımızdan da vazgeçebiliriz. Ama iki şeyden asla vazgeçilmez. Mümin imanıyla yaşar, imanıyla ölür. İmansız yaşamayı asla düşünmez. Mümin namusuyla yaşar, namusuyla ölür. Namussuz asla yaşayamaz. Kurtuluş Savaşı yıllarında Bulgarlar Müslüman kadınları toplarlar. Derler ki size 5 dakika süre, müsaade. Düşünün, ya bize namusunuzu teslim edersiniz ya da sizi kurşuna dizeceğiz. Bire kafirler, biz kararımızı verdik, bizi öldürün.
Müslüman imanını ve namusunu pazarlık konusu yapmaz. Ama kusura bakmayın, bu başımıza gelenler, bu ümmet dini için malını, canını, dünyasını feda etmekten çıktı. Artık dinini, dünyasını için feda eder hale geldiği için bugün başımıza bunlar geliyor. Tam şairin dediği gerçekliyor. Yamadık dünyamızı yırtarak dinimizden. Din de gitti, dünya da gitti elimizden. İnşallah aklımızı başımıza aldık. Hatalarımızı gördük. Rabbimize tövbe ettik, tövbe ediyoruz. İnşallah Allahu Teala buyuruyor ki ve in udtum uduna. Siz bana ibadet, itaatle, tövbeyle yönelirseniz ben de size rahmetimle, feyzimle, ihsanımla yönelirim. Ve ben inanıyorum ki artık Rabbimizin lütfu, inayeti, nusreti bizimle beraber. Şairin dediği gibi inşallah. Surda bir gedik açtık, mukaddes mi mukaddes. Ey kahve rüzgar, artık ne yönden esersen es. Artık Allah'ın nusreti, yardımı bizimle beraber. Vallahi şu başımıza gelen lütuf ve ihsanlar, ben nefsim adıma söylüyorum, bana kalacak olsa üzerime taş yağması lazım. Bunu tevazu için de söylemiyorum. İnanarak namazıma bakıyorum, doğru düz değil. Oruçlarıma, babalığıma, kocalığıma, komşuluğuma, hocalığıma hep yarım yamalak. Onun için diyorum bunlar Allah'ın lütfu ihsanı. Hâzâ min fadlı Rabbi. Türkiye için düşündüğüm zamansa bunlar o akıtılan gözyaşlarının, akıtılan kanlarının hürmetine, bir de o sizin Afrika'ya, Asya'ya yaptığınız yardımlar var ya, açtığınız kuyular var ya, kestiğiniz kurbanlar var ya, onun için kardeşlerim yine o fakirlere yardım etmeye devam edelim. Yine o garipleri güldürmeye devam edelim ki Rabbim de bizi güldürsün. Onlara ihsan edelim ki Rabbim de bize ihsan etsin. Ehsin kema ehsenallahu ileyk. Allahu Teala size nasıl iyilik ve ihsanda bulunduysa siz de öyle iyilik ve ihsanda bulununuz. Onun için ne olur dünyayı geziyorum, gidiyorum Allah'ın lütfuyla vaaz, nasihat, değişik yardım amaçlı. Emin ol şu Türkiye Müslümanları çok büyük nimetler içerisinde. Hangi biriniz Suriye'de olmak istersiniz? Hangi biriniz Irak'ta olmak istersiniz? Hangi biriniz Filistin'de olmak istersiniz? Hangi biriniz Afganistan'da olmak istersiniz? İlahir.
Öyleyse bu nimetlerin kadrini, kıymetini bilelim ki Allah nimetini artırarak devam ettirsin. Bilmezsek elimizden alır. Allah Kur'an'da öyle buyuruyor. O Adem oğullarına ilan et, duyur ey Resulüm diyor. Estağfirullah. Le in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azabi leşedid. Ey kullarım, eğer nimetlerime şükrederseniz, cuma namazında doldurduğunuz gibi camileri sabah namazında da doldurursanız, yeniden ecdadınız Osmanlı gibi vallahi billahi tallahi dünyaya efendi olursunuz. Çünkü Allah benden namazla yardım isteyin diyor. Ya eyyühellezine amenü ista'inu bis sabri ve salah. Namazla ve sabırla yardım isteyin diyor. Şükrederseniz, namazınızı kılarsanız, zekatınızı verirseniz, infakta bulunursanız, Allah'ın emirlerine itaat ederek, Allah'ın verdiği nimetleri Allah yolunda harcayarak şükrederseniz, kat kat artırarak vermeye devam ederim. İnanmıyor muyuz haşa Allah'a? Allah lamı tekitle, nunu tekitle, le ezidenneküm, kesinlikle artıracağım. Allah Kur'an'da hiçbir şeyi kesin vaat etmiyor. Tek bir şey, şükredenlere nimetlerini, verdiğim nimetleri kesin artıracağım diyor. Başka hiçbir şeyi kesin vaat etmiyor. Ve le in kefertum, eğer nimetlerime nankörlük ederseniz, benim verdiğim nimetle bana isyan ederseniz, kafire, zalime meylederseniz, onları dost edinirseniz, işte onları dost edinenlerin sıfıra müncer olduğu gibi aynı şey sizlerin de başına gelebilir. Bütün nankörlerin başına gelebilir. Bütün isyankarların, bütün kafirlerin, bütün münafıkların, bütün fasıkların başına gelebilir. Rabbim olanlardan ve ölenlerden ibret alanlardan eylesin. Ama şu hataya da son olarak düşmeyelim. 28 Şubat'ta İslam'ı öcü olarak gösterdiler. Aman İslam öcü, kaçın, İslam'dan uzak durun dediler. Provokatif eylemler yaptılar, ölümler öldürüp Müslümanların üzerine yıktılar, İslam'ı öcü göstermek adına. Şimdi dinsizler, kafirler, zalimler, İslam düşmanları da hain bir münafığı ve onun etrafındakileri bahane ederek cemaatleri kötü göstermeye çalışıyor. Lütfen bu oyuna gelmeyelim.
Bir tane sahte para için bütün paralar atılmaz. Peygamberin de sahtesi vardı. Hak peygamberi inkar mı edelim? İlahların da sahtesi vardı. Hak olan ilahı inkar mı edelim? Sen cebinde bir tane sahte para çıktı diye bütün paraları çöpe mi atarsın? Ehl-i sünnet vel cemaat çizgisinde İslam'a ve Müslümanlara hizmet eden cemaatler bir ihtiyaçtır, zarurettir ve bu millet o cemaatlerle bugünlere kadar çoğalarak geldi. Lütfen dikkatli olalım. Lütfen yağmurdan kaçarken doluya tutulmayalım. Hepinizin hayatında şöyle veya böyle o ehl-i sünnet vel cemaat çizgisindeki kaldı ki o hainlerle mücadele edenler de o cemaatler. Onun için batıl cemaatler amenna karşısındayız. İslam'a, Kur'an'a, sünnete aykırıların amenna karşısındayız. Ama Kur'an ve sünnete uygun olarak İslam'a, Müslümanlara hizmet edenlere saygı, hürmet duyarız ve onlarla beraber İslam'ı yaşamaya gayret ederiz. Rabbim hakkı hak görüp o hakka uyanlardan, batılı batıl görüp batıldan sakınanlardan eylesin. Rabbim İslam'ı ve ehlini aziz eylesin. Rabbim küfrü ve ehlini zelil ve hakir eylesin. İslam'a, Müslümanlara, İslam beldelerine silah çeviren, hile ve tuzak kuran, hainlik yapanların hilelerini, tuzaklarını, silahlarını kendi başlarına makus eylesin. Onları Kahhar ismiyle kahru perişan eylesin. Şu İslam ümmetini de Kur'an ve sünnete ittiba ederek, razı olduğu bir hayata yaşayarak dünya ve ahiret saadetini kazanmaya muvaffak eylesin. Yeniden yeryüzüne hakim eylesin inşallah Teala. Allah dualarımızı kabul eylesin. Lillahi Teala.